Selamlar. Platon'un öğrencisi olan Aristoteles, Müslüman dünyasını en çok etkilemiş olan bir diğer antik Yunan düşünürü olarak karşımıza çıkıyor. Aristoteles açısından doğadaki bir varlık için en yüksek iyi, onu diğer varlıklardan ayıran yönünün yani özünün gerçekleştirilmesi durumudur. Ve insan için bu öz akıl olgusudur. İnsan akla uygun yaşayarak özünü gerçekleştirir ve böylece en yüksek hedefine yani mutluluğa ulaşabilir. Ancak insanın kendini gerçekleştirmesi tek başına yaşayarak mümkün olmaz. O ancak toplumsal ve siyasal bir sistemin içinde kendini gerçekleştirebilme imkanını yakalayabilir. Mutluluğu gerçekleştirebilmek için, mutluluğa ulaşabilmek için bir araya gelmiş olan insanlar böylece devleti oluşturmuş oluyorlar. Yani devlet iyi bir niyetle bir araya gelmiş, mutluluğa ulaşmak için bir araya gelmiş insanların oluşturduğu bir organizasyon olarak karşımıza çıkıyor ve Aristoteles için devlet demek polis, yani Antik Yunan'ın site devleti, şehir devleti demektir. Antik Yunan'daki polisler Aristoteles için oldukça önemlidir. İnsanı sosyal bir hayvan olarak değerlendiriyor ve polis içinde yaşamaya uygun bir şekilde yaratıldığını düşünüyor insanın. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özelliklerinden biri de onun polisin içinde yaşayabiliyor olmasıdır Aristoteles'e göre. Çünkü polis zaten zorunlu bir gelişmenin sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Kendi kendine yetme özelliği polis toplumunda ön plandadır. Kişi ancak bir polis içinde yurttaşlık sıfatını kazanabiliyor ve hedeflerine de ancak doğal hedeflerine bir polis içinde ulaşabiliyor. Aristoteles açısından polisi oluşturan alt oluşumlar vardır. Nedir bunlar? İşte kadın ve erkek biyolojik dürtülerle bir araya gelir, bir birliktelik oluştururlar. Sonra köle ve efendi karşılıklı fayda ekseninde bir araya gelip bir birliktelik oluştururlar. Böylece bir hane, bir aile oluşmuş olur. Daha sonra bu hanelerin, ailelerin birleşmesiyle köy doğmuş oluyor ve köylerin birleşmesiyle de site devleti yani polis oluşmuş oluyor. Ve polis kendinden önceki bu birliktelikleri de ortadan kaldırmıyor. Bunları kendi içine alarak onların var olmalarına da imkan tanıyor. Aristoteles'in hocası Platon köleliği doğal bir kurum olarak ele alıyordu ve onun üzerine çok fazla tartışmaya gerek görmüyordu. Fakat Aristoteles sofistlerin efendinin köleye hükmetmesinin doğru olmadığını söylemelerinden dolayı kendisini köleliği savunma zorunda hissediyor. Ve Aristoteles'e göre köle canlı bir üretim aracıdır ve köle efendisinin malıdır, onun mülküdür. Öküz yoksul kişinin kölesidir ve köle de varlıklı kişinin öküzüdür. Doğa özgür bireyle köle bireyi ayrı yaratmıştır diyor Aristoteles. Köle kol gücüne dayalı çalışmaya uygun bir şekilde yaratılmıştır. Dolayısıyla köle akıl yürütebilecek durumda değildir Aristoteles'e göre. Efendi akıl yürütür, Akılla çalışır, köle de kol gücüyle çalışır. Efendinin köleyi yönetmesi aslında kölenin de faydasındadır ve bu doğal bir durumdur diyor Aristoteles. Bu açıdan baktığımızda doğal kölelik olgusunun ilk tohumları Platon tarafından ortaya atılmıştı ve Aristoteles de bunu destekleyerek bunu bir zemine oturtuyor ve olgun hale getiriyor. Aristoteles köle efendi ilişkisini sürekli insan hayvan ilişkisi gibi ele alıyor. Köleye evcil hayvan muamelesi yapıyor ve bunun da doğal bir durum olduğunu dile getiriyor. Hatta Aristoteles'e göre tiranca yönetim, despotik tavır işte kadınlara, çocuklara ve yurttaşlara karşı bir zulüm olacaktır. Fakat kölelere karşı bu bir zulüm olmayacak. Yani köleye despotik davrandığınızda ona zulmetmiş olmuyorsunuz. Ama diyelim ki çocuğa, kadına ya da yurttaşa despotik davrandığınızda ona zulmetmiş oluyorsunuz. Ya kısacası Aristoteles'in zihninde kölelerin insani anlamda hiçbir karşılıkları yoktur. Aristoteles için Antik Yunan'ın site devleti yani polis sonsuza kadar yaşayacak olan bir yapılanmadır. Fakat yine de kendi dönemindeki karışıklıklar, yine kendi döneminde Makedonyalıların saldırıları sonucu zayıflayan düzeni kurtarmak için bazı yönetime ilişkin sınıflandırmalar da yapmıştır. Aristoteles'in yaptığı sınıflandırmada yöneticinin sayısı ve yöneticinin kalitesi referans alınıyor. Örneğin tek kişinin yönetiminde eğer yönetici iyi ise monarşi oluyor, eğer yönetici kötüyse tiranlık oluyor. Az kişinin yönetiminde eğer yönetim iyi ise aristokrasi oluyor, eğer yönetim kötüyse oligarşi oluyor. Halkın yönetiminde eğer yönetim iyi ise politeia oluyor, eğer yönetim kötüyse demokrasi oluyor. Ve Aristo bunlar arasında politeia'nın en uygun olduğunu söylüyor. Bununla birlikte tüm zamanlara ve tüm toplumlara uyacak olan iyi bir yönetim şekilde yoktur diyor. Yani topluma, halka ve zamanlara göre tercih edilmesi gereken yönetimler de değişebilir. Siyasetteki gerekli erdem ve yeteneğe sahip olan bir halkın durumunda örneğin aristokrasi ön plana çıkabilecektir. Ya bu tamamen halkın durumuna, halkın talebine ve üstün iyiyi nerede bulduğuna göre değişebiliyor. Hangi yönetimi seçeceği ve hangi yönetimin onun için en iyi olacağı durumu. Platon mükemmel iyiliği arıyordu ama Aristoteles temel problemin yasanın egemenliği ile insanın, bireyin ya da işte bir grubun egemenliği arasında temel problemin ortaya çıktığını söylüyor. İnsan yapısı bir yasa mutlaka eksik olmak zorundadır. Mükemmel olamaz diyor Aristoteles. Ama bütün eksikliğine rağmen gene yasanın yönetimi bireyin yönetiminden çok daha, bireyin egemenliğinden çok daha anlamlı ve çok daha adalete yakın olacaktır. Aristoteles anayasalarda 3 unsur arıyor.
Bunlardan birincisi topluca görüşüp düşünme, yani istişare etme, tartışma. Bu bir anlamda yasa yapmaya denk geliyor. İkincisi yürütmedir. Yani oluşturulmuş olan yapıyı yürütecek olan görevliler, otoriteler, bunların tanımlanması, bunların sayıları ve nitelikleridir. Bu da bizim günümüzde yürütmeye denk geliyor. Üçüncüsü ise yargı fonksiyonudur. Yani bu biraz Montesquieu'nun kuvvetler ayrılığı ilkesi gibi bir şeye denk geliyor. Yasama, yürütme ve yargının ilk tanımlanmış olan halini andırıyor. Devlet yetkilileri sadece yasanın cevap vermediği yerleri düzene sokmalıdırlar. Yani öyle her işe de burunlarını sokmamalıdırlar. Nihayetinde kanuna dayalı hükümet adil olmasa bile insanların yönetimine dayalı hükümetin tabiatında bulunan keyfilik ve ihtirasla karşılaştırıldığında hiç olmazsa en az zarar verebilecek olan bir yapıya sahiptir. Aristoteles'e göre rejimleri yıkan şey onun aşırıya götürülmesidir. Rejimleri korumak için onun mantığını aşırıya götürmek yerine onu karşıtlarıyla ve farklı unsurlarla dengelemeye çalışmak gerekir. İşte demokrasi ve oligarşi gibi bozuk rejimleri muhafaza etmenin başlıca yolu da diyor onları iyileştirmekten geçiyor. Peki iyileştirmekten kastedilen şey ne? İşte demokrasiyi ya da oligarşiyi aşırıya götürmek yerine ona karşıt olan unsurlarla bir araya getirerek onları biraz daha esnetmek ve biraz daha kendi karşıtlarıyla bir denge zeminine çekmeye çalışmak olmalı. Oligarşide bunu yaptığınızda olay aristokrasiye doğru dönmüş oluyor. Demokraside yaptığınızda politeya'ya doğru dönmüş oluyor. Ekonomik açıdan da orta halli sınıfın desteklenmesinin rejimin ömrünü uzatacağını söylüyor Aristoteles. Birbirine benzer insanların en çok olduğu sınıf orta sınıftır. Dolayısıyla aslında devletin temelini oluşturan şey de bu orta sınıftır. Orta sınıf ne kadar çok desteklenirse o kadar çok rejimin ömrü uzatılmış oluyor. Tüm toplumun iyiliğini ifade eden kavram da adalettir. Adalet faydanın, nimetlerin bir toplumda hak etme yani layık olma ölçütüne göre dağıtılmasıdır Aristoteles'e göre. Hem yönetenlerin hem de yönetilenlerin yönetim açısından mutedil olmaları gerekiyor. Yönetenlerin hükmetme sevdalısı olmamaları gerekiyor. Yönetilenlerin de her yapılanı despotik bir nitelendirme ile karşılamamaları gerekiyor. Yine Aristo Platon'un kadınların, çocukların ve mülklerin ortak olması gerektiği düşüncesini eleştiriyor. Ona göre çocukların, kadınların ve mülklerin ortak olmasında çok büyük sakıncalar vardır.
Her insanın özel mülkü var olmalı ve insan kendi özel mülküyle ilgilenebilmeli. Evet, az önce de belirttiğimiz gibi Aristoteles'e göre yönetim değişikliklerinin temel nedeni her yönetime hakim olan eşitlik ya da eşitsizlik ilkesinde aşırılığa gitmedir. Aşırılığa gittiğinizde eşitlikte de eşitsizlikte de siz yönetimi parçalamaya doğru götürüyorsunuz. İkinci bir sebep olarak devlette bir boyutun diğer boyutlara göre çok hızlı büyümesi, kazanç, saygınlık hırsı, işte korku ve iktidarın bu boyut üzerinden kötüye kullanılması olarak tanımlıyor. Yani devletin bir parçası, bir yönü çok aşırı gelişiyor. Geriye kalan yönleri o aşırı gelişmiş olan yöne entegre olamıyorlar. Aristoteles açısından iktidar çoğunluğa ait olmalıdır ama bu demokrasi değildir. Bu politeiadır. Yani kendi karşıtını kendi içine çekmiş ve onunla uzlaşmış olan bir çoğunluk yönetimidir. Halk yönetimi ele geçirdiğinde akla uygun bir yönetim ve ılımlı bir özgürlük ve işte ılımlı bir eşitlik ilkesini savunmayacak. Tam tersine bunları ortadan kaldıracaktır. Bu bağlamda Aristoteles'in iktidar anlayışı akıl yetisinin kullanımı ve adalet duygusunun ayakta tutulmasıyla ilişkilidir. Fakat bununla birlikte köleleri de akıldan yoksun görüyor ve yine adaleti herkesin değerine göre eşitlik olarak ele alıyor.